Bir yazıcının yazma kafası, kağıdın istenen noktasına erişmek için birbirine dik iki eksende kayma hareketleri yapar. Bir robot koluysa düzlemde istediği bir noktaya erişmek için istenen yöne dönme ve boyunu istenildiği kadar uzatma hareketi yapar. Karmaşık düzlemde z eşittir x artı iy karmaşık sayısının merkeze uzaklığı, z'nin modülü eşittir x kare artı y karenin kareköküdür. Z eşittir x artı iy karmaşık sayısının x ekseniyle yaptığı açı için tanjant teta eşittir y bölü x eşitliği kullanılır. Böylece karmaşık sayı z eşittir r çarpı kosinüs teta artı i çarpı r çarpı sinüs teta eşitliği ile gösterilebilir. Karmaşık sayıyı belirtmek için sayının merkeze olan uzaklığının ve x ekseniyle yaptığı açının belirtildiği sisteme kutupsal koordinat sistemi denir. Kutupsal koordinat sisteminde z sayısı r çarpı sinüs teta ile gösterilir. Z eşittir 5 kök 3 artı 5i karmaşık sayısının kutupsal gösterimini bulmak için önce merkeze uzaklığı bulunmalıdır. Z'nin modülü eşittir karekök 5 kök 3'ün karesi artı 5'in karesi olup 10 olur. Z eşittir 5 kök 3 artı 5i karmaşık sayısının x ekseniyle yaptığı teta açısının tanjantı 5 bölü 5 kök 3 olup teta açısı pi bölü 6 olur. Böylece z eşittir 5 kök 3 artı 5i karmaşık sayısının kutupsal gösterimi 10 çarpı sinüs pi bölü 6 olur. Kutupsal gösterimiyle z eşittir r çarpı sinüs teta olarak verilen bir sayının reel eksendeki iz düşümü x eşittir r çarpı kosinüs teta, sanal eksendeki iz düşümü y eşittir r çarpı sinüs teta olacaktır. Böylece bu sayının kartezyen koordinat sisteminde yazılışı z eşittir r çarpı kosinüs teta artı i r çarpı sinüs teta olur. Kutupsal koordinat sisteminde z eşittir 4 cis 4 pi bölü 3 olarak verilen bir sayının standart biçimde yazılışını bulmak için x eşittir r çarpı kosinüs teta ve y eşittir r çarpı sinüs teta eşitliklerinden yararlanılır.
Teta eşittir 4 pi bölü 3, r eşittir 4'tür. X eşittir 4 çarpı kosinüs 4 pi bölü 3 eşittir 4 çarpı eksi 1 bölü 2 eşittir eksi 2 olur. Y eşittir 4 çarpı sinüs 4 pi bölü 3 eşittir 4 çarpı eksi kök 3 bölü 2 eşittir eksi 2 kök 3 olur. Sonuç olarak x eşittir eksi 2 ve y eşittir eksi 2 kök 3 elde edilir. Böylece standart biçimde z eşittir eksi 2 eksi 2 kök 3 i yazılışı elde edilir.